Yılmaz Ateş'e bir soru sormak istiyorum. En önemlisi bu bir darbedir dedi. Bir komployla karşı karşıya gelindiğini söyledi. Bu partiyi bölecek kadar önemli bir darbe midir? Komplo nereye kadar gidecektir? Ne düşünüyor Yılmaz Ateş?
Birand'ın sorusu bu partiyi bölebilecek kadar büyük bir darbe midir? Nereye kadar gider bu parti içindeki çatışma, bu gerilim?
Şimdi biz dış komplolarla uğraşırken, AKP'ye karşı uğraşırken meğer içimizden de bize bir pusunun kurulmuş olduğunu şimdi görüyoruz.
Yani sırtınızdan mı bıçaklandınız?
Bıçak belki hafif kalır, hançerlendik doğrusu. Bu Sayın Sav'ın belki direkt bir müdahalesiyle olmuştur. Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu da bu konuda Sayın Sav'ın amaçlarına, ideallerine hizmet etmiş oldu. Yoksa şu ana kadar başka bir aday yoktu. Sayın Genel Başkanımız bu durumu değerlendiriyordu. Sayın Genel Başkanımızın hassasiyeti partinin birliğinin, bütünlüğünün korunması doğrultusunda bütün gayretini sarf ediyordu. Ama ben inanıyorum ki Sayın Baykal bu saatten sonra böyle kurulan iç pusu, dış pusu ve bu tuzaklara papuç bırakmaz diye düşünüyorum.